TUS soruları videolarımıza 2018 senesiyle devam ediyoruz. 2018 yılında nispeten daha az ortopedi ile ilişkili soru çıkmış. Tenisçi dirseği ile ilgili olan sorumuzda ekstensör kas grubundan olup lateral epikondile tutunmayan kas sorulmuş. Hepinizin hatırlayacağı üzere musculus extensor indicis el bileği ve ikinci parmağı ekstansiyon yaptırır ancak lateral epikondile tutunmaz. Tarsal tünelin anatomisiyle ilgili bir soru sorulmuş. Fleksör retinakulumun altında sıkışan sinir hangisidir? Tarsal tünel sendromunda tibial sinir etkilenir. Tibial sinirle birlikte tarsal tünel içinde 3 tane tendon, bir arter ve bir venin de bulunduğu unutulmamalıdır. Dize lateralden gelen travma ile birlikte medialde ağrı ve mediale doğru instabiliteden bahsedilmiş. Tipik bir medial kollateral bağ hasarından söz edilmiş. Soruyla tam örtüşen bir görsel buldum. İlk olarak medial kollateral bağ yaralanıyor. Travma şiddetli şekilde devam ederse medial menisküs ve ön çapraz bağ da yaralanmaya katılabilir. Önceki seneye benzer şekilde aksiller sinirin innerve ettiği kas grubu sorulmuş. Soru hazırlayanlar brachial plexusun dallarını öğretmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Brachial plexus, posterior cord, kuadrangular aralık, deltoid kası ve teres minör kası. Kienböck hastalığının hangi kemiği tuttuğu sorulmuş. Uzun süredir özel isimli osteokondrozlar sorulmuyordu. 2018'de sorulması tekrar sorulabileceği anlamına gelmekte. Kienböck hastalığı lunatumun avasküler nekrozuna verilen isimdir. Yakın dönemde sorulmuş olması nedeniyle diğer osteokondrozların da özel isimlerini bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum.